Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na araştırması gereken 2010 KPSS sınavındaki skandala neden olan kişiler kimlerdir? Eski başkan ve yöneticilerin kurban edilirken şimdiki başkan neden önce suistimallere rağmen görevinde kalmaya devam etmektedir? Neden devletin zirvesi daha önceki başkan için sarf ettikleri sözleri yeni başkan için de sarf etmemektedirler? Buradaki asıl hedefin ÖSYM'yi tam olarak tüm kadroları ele geçirmek ve kendi kafalarına göre dizayn etmek olduğu görülmelidir. ÖSYM'de yaşanan bu sınav skandalları ve personel değişiminin araştırılması ve tüm gerçeklerin kamuoyuna açıklanması gerekmektedir. Çünkü önceki başkan ve ekibi suçlu olsaydı sonraki başkan zamanında bu tür skandallar olmazdı. Burada 2010 KPSS sınavındaki skandalların neden ve nasıl olduğu çok ciddi olarak araştırılması, asıl hedefin farklı olduğu görülecektir. Son yıllarda ÖSYM'nin yaptığı birçok sınavlarda şaibeler olmuştur. Bu sınavlara hazırlanan yüz binlerce insanın katlanmış oldukları maddi ve manevi sıkıntıların boşa gitmemesi ve oluşan mağduriyetin giderilmesi için söz konusu sınavların hızlı ve çok detaylı bir şekilde araştırılması için Anayasanın 98. Türkiye Büyük Millet Meclisi Tüzüğü'nün 104 ve 105. maddeleri uyarınca bir meclis araştırması açılmasını arz ederiz. Muharrem Işık Erzincan, Celal Dinçer İstanbul, İhsan Özkes İstanbul, Ali Serindağ Gaziantep, Kadir Gökmen Öğüt İstanbul, Mehmet Şevki Kulkuloğlu Kayseri, Ahmet İhsan Kalkavan Samsun, Mustafa Sezgin Tanrıkulu İstanbul, Mahmut Tanal İstanbul, Veli Ağbaba Malatya, İdris Yıldız Ordu, Namık Avuçça Balıkesir, Bülent Tezcan Aydın, Ramiz Topal Amasya, Ümit Orhan İstanbul, Haydar Akar Kocaeli, Ali Haydar Öner Isparta, Selahattin Karaahmetoğlu Giresun, Haluk Eydoğan İstanbul, Engin Altay Sinop, Ramazan Kerem Özkan Burdur, Mustafa Serdar Soydan Çanakkale, Yıldıray Sapan Antalya, Metin Lütfü Baydar Aydın, Gülgü Tacar Antalya, Hasan Ören Manisa, Mehmet Hilal Kaplan Kocaeli, Birgül Ayman Güler İzmir, Ali Özgündüz İstanbul, Ali Serebas Çanakkale. Gerekçe, ÖSYM'den yapılan sınavlarda çeşitli hususluklar olduğu ve bundan dolayı da 2010 yılındaki KPSS sınavındaki hususluklardan dolayı o zamanki başkan Sayın Ünal Yarımağan suçlanarak istifa etmeye zor sağlanmıştır. Atanan Başkan Ali Demir dönemindeki ise hususluklar ve skandallar artarak devam etmiştir. Ancak öyle ilginç şeyler yaşanıyor ki soruların sızdırılması toplumda sanki normalmiş gibi kanıksanmaya başladı. Önceki başkanı istifa etmeye zorlanırken yerine atanmış olan başkanı korumak için devletin zirvesi kefil olduğunu dile getirmiştir. 2010 yılındaki KPSS sınavında 350 kişiye soruların verildiği ve bunların sorulan tüm soruları yaptıklarını görülmüştür. Bunun sorumlusu olarak da Sayın Başkan Ünal Yarımağan gösterilmiş ve her şerefli insan gibi o da istifasını vermiştir. Daha sonra yapılan sınavlarda defalarca aynı şekilde hususluklar oldu ancak hiçbir zaman yetkililer tarafından istifası istenmeyen Başkan Ali Demir toplumla alay edercesine şifre var ama kopya yok diyerek dalga geçmiştir. 2010 yılında Ünal Yarımağan zamanında KPSS'de 360'ı aşkın aday Eğitim Bilimleri Testinde 120'de 120 doğru yaptı. Açık öğretim sınavında bir astsubayın üzerinde tüm soruların cevaplarının çıkması üzerine Sayın Ünal Yarımağan istifa etti. 2010 tıpta uzmanlık sınavında 4 sorunun yanlış olduğu ileri sürüldü. Dava Danıştay'da karar üzereyken ÖSYM 1,5 yıl sonra soruların yanlış olduğunu kabul etti. YGS'de şifre skandalı patlak verdi. Ali Demir önce reddetti, sonra şifre var, kopya yok dedi. Bazı adayların puanları yanlış hesaplandı. Diyarbakır'da YGS'ye giren 4 öğrencinin cevap anahtarları kayboldu. 2011'de ALES sınavında İzmir'deki bir okulda sorular eksik çıktı. 2011 yılında yurt dışında yüksek öğrenim diploma denkliğin için seviye tespit sınavında tıp doktorluğu için aşama kitapçığında 100 sorudan 75 tanesi önceki yılın soruları aynı çıktı. 2011 KPSS'de ikinci oturumun devam ederken sabah sorular internete düştü. 2012 LYS puanlarının yanlış hesaplandığı iddia edildi. Ayrıca diğer kurumların yaptıkları birçok sınavda, örneğin Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın açtığı sınavlarda, polis alımlarında, astsubay sınavında birçok usulsüzlüklerin olduğu ortaya çıkmıştır. Ancak yukarıda da belirtildiği gibi bunlarla ilgili yetkililer hakkında hiçbir işlem yapılmazken tam tersine normalmiş gibi yetkililerin zırh içine alındıkları görülmüştür. 2010 yılında yapılan KPSS sınavındaki usulsüzlüklerde tek sorumlu o zamanki başkan olan Profesör Doktor Ünal Yarımağan ve ekibi gösterildi. Başkanın istifasından sonra ekibine de yok etmeye uğraştılar ve bunda başardılar. KPSS 2010 sınavındaki soruların kimlerin sızdırdığı, nereden geldiği ve kime verildiği asla açığa çıkarılmadı. ÖSYM AKP iktidarı döneminde sadece Türkiye'de değil dünyada da en güvenilir sınav merkezi olarak tanınıyordu. Burada daha ileri gidersek 2010 yılında önceki yönetim kadrosundaki kişilerin de çocuklarının nerelere kazandıkları görülebilir. Oysa ki bu yöneticilerin çocuklarının çoğunun ikinci öğretimi veya yüksek puan gerektirmeyen yerlere kazandıkları görülecektir. Yani 2010'daki önceki dönemde, hatta 2006'dan önceki dönemlerdeki sınavlar ile 2010'dan sonraki sınavların neden karşılaştırılması gerektiği de ortaya çıkmış olur. 2010 KPSS sınavından sonra görev yapan personelin, yönetim kurulu üyelerinin, daire başkanlarının hemen hemen hepsi değiştirilmiştir. Bu değişiklikler yapılırken özellikle iktidarın 17.2.2011 Taksim 6114 sayılı Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nın teşkilat ve görevlerinde hakkında kanunda yapmış olduğu düzenlemelerle hiçbir eski personele yasal yollara başvurma hakkı verilmemiş ve bu hak ellerinden alınmıştır. Özellikle yeni kadro oluşturulurken ciddi bir şekilde ayrım yapılmış, insanlar yeteneklerine, bilgilerine, becerilerine göre değil, mezheplerine göre yerleştirmeler yapıldığı izlenimi ortaya çıkmıştır. Tüm kurumlarda bunun yapıldığı açıkça ve cesurca uygulandığı kanıksanmış bir gerçektir. Her ne kadar yapılmıyor dense de pratikte bu maalesef gerçek olan bir olaydır. Burada araştırılması 2010 KPSS sınavındaki skandala neden olan kişilerin bulunmasıdır.
Sınavlardaki skandallar sonrası eski başkan ve arkadaşlar kurban edilirken şimdiki başkan neden onca skandallara rağmen görevinde kalmaya devam etmektedir? Neden hiçbir yetkili daha önceki başkan için sarf ettikleri sözleri yeni başkan için de sarf etmemektedirler? ÖSYM'de yaşanan bu skandalları ve personel değişiminin araştırılması ve tüm gerçeklerin kamuoyuna açıklanması gerekmektedir. Özellikle soruları veren kadroların halen kurum içinde olduğu bilinmekte ve görevlerine devam ettikleri düşünülmektedir. Burada 2010 KPSS sınavındaki skandalların neden ve nasıl olduğu çok ciddi olarak araştırılmalıdır.